Oyun güzel sevenine. Oyun çok kaliteli. Benim ona lafım yok. Ben beğenmedim yani. Yayın için mantıklı değil. Çoğu kişi anlamayan adam mı tutacak bir oyun değil yani. Ama God of War daha iyi gibi geliyor bana. Onu ben bir yaşamak istiyorum, onun eğlencesini. Bu mouse ne amına? Bir de ulan huntlık gündü tam var ya. Dün uyuyakalmasaydım. Bugün hunt oynayabilir miyiz acaba ya? Reis bu hala hızlı, bunu ne yapacağız ya? Yan binaya mı götürelim amına? Bu ne lan? Kağıt işleri. Burada bir stock foto. I should probably do this the last accidentally. Önce bir yatağa gitmem gerekiyor bu. Kapı niye açılmıyor reis? Işık yanıyor mu? Tamam, sönüyor. My red frying pan. For making tea. Benim şu anda bu yatağa gitmemi istiyor. Ama bu yatak no wonder rents low. You contact the landlord tomorrow. I am way too tired to dealing with this right now anyway. Çok yoruldum falan filan. Ne yapmamı istiyor lan? Bulaşıkları mı yıkayacaksın diyor. E, yıkamıyor. Dalga mı geçiyorsun lan? Acaba bunu kapatıp öyle mi yatmamı istiyor? Bir tane daha ışığımız var. Bunu da kapattım mesela. Mesela şimdi geldim. Bu da değil reis. Işıkları kapattıktan sonra burayı açabildim. Burası çok iyiymiş.
Kapı açık yattık lan. Bu yeni evi. Karşıdaki cami mi? Özcan hoş geldin. Ne olacak lan acaba? Bir şey fısıldıyor. Oğlum gördünüz mü, ekranda bir şey vardı lan. Ekranında bir şey böyle var gelmeye başladı. Sanırım kötü bir rüya gördüm. Ama çok gerçekçi görünüyordu. Bir de biri mi var lan? Saat daha 6'ymış ve kapılar arasında. İşe gitmek için daha birkaç saatim daha var. Gideyim yatayım diyor herhalde. Sağ ol. Bir dakika, burada ne var? Ananı sikerim. Aklım gitti Furkan, Allah seni kahretmesin. Daha 10 mu oldu senin aboneliğin? O ne lan, bir şey yanıp sönüyor. In the darkness you will find us. Karanlıkta bizi bulabilirsin. Karanlıkta bizi bulabilirsin. Burası tamamen normal bir <laughs> daire. Sikeyim Emre Hoca seni belanı. Emre Hoca teşekkürler, hoş geldin. Burayı şaka mı yapıyor lan bana diyor. Ne biçim bir şaka diyor. Sikerim, yatacağım ben. Uyanık dursun, öyle yatacağım. I want to miss work. There is not enough time to go away. Artık zamanın kalmadı. İşe gitmen lazım diyor. Let's not get ahead ourselves. Ne yapacağım abi? Görevim ne şu anda?
Bana 11 yaptı. Tuna bine koydu çocuğu. Ben in the darkness you will find. Yani komple ışıkları kapat diyorsun ha. Buna cesaretin var mı Baboli? Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen öyle. Şerefsizim, bir ses duydum. Vallahi bir ses duydum lan. Neredesin? Neredesin? Dışarı çık diyor benimki de ya. Geri de yakamıyorum ışıkları, biliyor musun? Aha. Aha. Under the door a spider crawls into the room beside the drawer. It creeps along the wooden wall and finds the lock. Recall it all. Police its legs next to the flowers. Does it count the number of hours? I feel like I am living in the plot of horror game right now. No, none of this makes any sense. Ekran böyle mi kaldıydı lan? Bence ben yanlış algıladım ipucunu. Into the room beside the drawer. Odanın içinde çizimin arkasında demiyorum mesela. O zaten düştü. Hani o ipucunu gördük hesaplayalım. İlk ikisi oldu. It creeps along the wooden wall. Ahşap duvarla ilgili bir şey diyor. Bura mı?
Oğlum ben bu oyunu yanlış mı anladım? Aha. Sörlan kalbi. Burada bir ipucu mu var lan? Renkli yazılar bir şey mi ifade ediyor acaba resimlerle? Ya bu chatte sağa sola kaydırma çubuğu çıktı, nasıl yok edeceğim? Hiçbir fikrim yok Remix. Bura açılıyor mu lan? Bura bir garip bakın. Ben bu oyunu hiç anlamadım Remix. Ben bir şey... Bu mu lan? Yo. Acaba oralara karanlıkta bak hesabı mı yapıyorum? Renklerle ilgili bir şey var mı? Kırmızı, sarı, mavi sırasıyla. Bir tane de bir kutu vardı. Şifreli. O bu oyunda mıydı lan? Kırmızı, sarı, mavi. Bir tane kutu hatırlıyorum ben bir yerde. Neredeydi o? Aa, burada. Burada bak bir şey var. İlk rakam kırmızı, ikinci rakam sarı, üçüncü rakam mavi hesabı. Sarı, kırmızı, mavi. Şimdi şunla maviyi odaklansak. Işıkları kapattığımızda burada bir şey mi olacak acaba? Komple. Gelip mesela kırmızıyı oradaki oda algılasak. Bir deneyelim. O ses neydi lan? Ya da içinde bir rakam mı var bunların? Yok. Bir dakika. Kırmızı 3 gül var. 3 değil 4. Aha. Acaba. Komodinin yanına mı? Komodinin yanı. Ne var lan yanında? Şşş. Tamam bir dakika şimdi. Komodinin yanı deyince benim. Kırmızıyı bulduk. 4 abi. Başka bir şey. Aha. Sarı 3 abi. Sarı 3.
Mavi kaç lan? Denerken buluruz. Sarı, kırmızı, mavi. 3, 5. Doğru mu? Yok lan 4. Bu da 0 olsa gerek. Çünkü yok. Değil. 1. Değil. Sıralamada kırmızı başta mıydı lan? Kırmızı başta oğlum. Dalga mı geçiyorsunuz Renix? 4, 3, 5 değil bak. Bence 0 mesela bunu. Baştan sıfırdan başlamam gerek. Değil. 1. Değil. 2. Hiç değil. 3. Hiç değil. Bu da mı 4? Bu da değil. 5. Değil. Oynadım. 6. Civciv balığa gidiyor mu lan? 7 değil. 8 hiç değil. 9. Acaba ben yanlış animasyon. Switch değil. Turn değil. Exit. E niye açılmıyor henüz? Bir dakika şimdi. Oradaki Zımbo da bize bir ipucu veriyor da bizi anlamıyor mu? Tall is its legs. Uzunlar bacak. Sonrası çiçek. Sonraki saatler. Bir dakika. Mesela. Saat şu anda kaç? 6 mı diyelim buna? Bacak. Bu bacaklar mı lan? Fil bacakları mı acaba? Çözemedim lan. Abi kırmızı bir şeyin bacaklarında, sonra çiçeklerinde, sonra saatte bence. Kırmızı bir şeyin bacakları. Kırmızı bir şeyin bacakları.
Taj Mahal. Kent Park'a mı gidiyor? Bir dakika lan. Bu kutularla alakalı olabilir mi? Anladım da anlamadım ama. Yani kitabın çevirisi ne olduğunu anladım da. Bence aklıma bir şey geldi. Bana kalırsa hiçbir şekilde renkler sadece sıralamayla alakalı. Yani gidip de sarı çiçek aramayacağım abi. Kaç tane çiçek olduğunu sayacağım toplamda. 1, 2, 3 burada. 4 de orada var. Yani 7. Tamam mı? İlk rakamımız 7. Yok, ikinci rakamımız 7. Bacaklara bak diyor. Bacaklar. Neyin bacakları olabilir? Fillerin olabilir değil mi? Başka neyin olabilir? Bacaklarda ne diyor? Tall is its legs. Bir saatle çiçeğe bakar mısın? Bakıyorum reis, hiçbir şey olmuyor. Spider diyor ya, bacağı 8. Ben onunla alakası var mı sizce? 876 bir deneyelim. Tamam. Mantıklı. Ananı sikeyim. Şimdi ne yapacağım? Hile yaptım, ben bunu saymam. Ne yaptım oğlum hile?
Do not struggle. You will be freed. Bu ne demek lan? Bir şey oluyor. You passed our test. She is here now. Testlerimizi geçtin. O şimdi burada. Zamanı geldi. Hazır mısın? Bu resim parçalarını mı bulacağım? You would rather not sacrifice, thank you. Bunu gösterdi bana. Burada kimse yok. Aha. Apartmanda diyor. Geliyor, bir şey geliyor. Öleceğim. Öleceğim. Nereye saklanabilirim? Buraya mı saklanacağım? Okey. Şşş. Bir şeyler yaklaşıyor. Ne yapacağım? Çok korkuyorum. Geliyor. Benim kapıyı mı açıyor? Allahu Ekber. Aa. Aa. Amuğa koyuyor. Yiyor beni lan.
Yedi beni. Şerefsizim yedi beni ya. Çok iyi oyundu oğlum. Çok iyi değil miydi Baboli? Ha? Anasının amı değil miydi lan? Johnny ha? <laughs> Oh boy. Oh boy. Teşekkür ediyor bir de oyun için bize ha.